Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz O B kırk dokuz güncellemesi geldi ve ben kanal içerisinde ise video olarak olmasa da gönderi olarak M P kırkların geleceğini söylemiştim ve bugün yirmi iki Mayıs M P kırklar geldi arkadaşlar. Bugünkü video içerisinde ise sezon otuzla beraber sezon otuz birin boya pesini göstereceğim. Şu an için sadece iki tane boya pesi gösterebiliyorum çünkü güncelleme yetmiş gün olarak geldi, yani iki ay olarak geldiği için bugünkü video içerisinde sezon otuz ve otuz birin boya peslerini sizlere göstereceğim. Tabi yine sizlerin de bu tarz videolar hoşuna gidiyorsa eğer yapması gereken oldukça basit. iki saniyeni ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsin. Evet şimdi arkadaşlar ilk olarak sezon otuzda gelecek olan boya pesimize baktığımızda birinci seviyesinde bu tarz bir kız kıyafeti var. Yine kız kıyafeti olaraktan da bence fena olmamış. Ki gerçekten benim hoşuma giden de bir boya pes oldu. İçerisinde ekstra verilen ödüllerle beraber. Evet yine arkadaşlar birinci seviyesinde bu tarzda bir kız kıyafeti veriliyor. Yine ise bir düşman atladığınızda ise direkt sırtınıza böyle iki hançer veriliyor. Bence gayet güzel olmuş. Yine sizlere kendi düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazın lütfen. Şöyle seviye on tarafına baktığımızda ücretsiz kısımda bu tarzda bir sörf tahtamız olacak. Yine şöyle diğer ödüllere baktığımızda seviye yirmide arkadaşlar ücretsiz tarafta bir adet bayrağımız, ücretli kısımda ise bir adet araç desenimiz olacak. Evet, bunun haricinde ise seviye otuza geldiğimizde seviye otuz tarafında bu tarzda bir sörf tahtamız olacak. Yine sörf tahtası olarak da bence idare eden bir sörf tahtası olmuş. Seviye kırk tarafında ise bu tarz bir el bombası geliyor. Yani desen olaraktan da idare eden bir desen olmuş. Evet, onun haricinde ise şöyle seviye elli tarafına gidecek olursak eğer arkadaşlar yine seviye elliye ulaştığımız takdirde ücretsiz kısımda bir adet avatarımız, ücretli kısımda ise bir adet A Ç seksen şarjör iki mesafeyi bir artıran bir özelliğe sahip. Yine bu tarzda bir görünüşe olacak. Evet şöyle seviye altmış tarafına geçtiğimizde ise arkadaşlar yine seviye altmış tarafında bu tarzda bir beyzbol sopamız var ki bence yine yani o kadar iyi değil ama idare eden bir beyzbol sopası. Seviye yetmişte ücretsiz tarafta verilecek olan bu tarz bir üstümüz ve yine ücretli kısımda ise verilecek olan bu tarzda bir sırt çantamız var. Yine arkadaşlar çantamızın sadece tek bir görünümü var. O da bu tarzda olacak. Evet seviye seksende ücretsiz verilecek olan bu tarz bir loot sandığımız. Yine şöyle seviye doksan tarafına geçtiğimizde ise arkadaşlar yine, yine bu tarzda bir ifademiz olacak. Yine ifade olaraktan da fena olmamış. Evet arkadaşlar şöyle seviye yüz tarafına da baktığımız takdirde ise yine seviye yüzde de bu tarz bir erkek kıyafeti veriliyor. Yine şöyle üstüyle başıyla falan idare eden bir kıyafet olmuş. Yine bir düşman öldürdüğünüzde arkanızda bu sefer arkadaşlar direkt mızraklar veriliyor.
Evet, yine şöyle kıyafete detaylı şekilde bakacak olursak eğer üstü bence gayet güzel, pantolon idare eder, ayakkabı falan değil de saç da farklı kombinler için bence gayet güzel olmuş. Yine arkadaşlar Booyah Pass otuz hakkında olan düşüncelerinizi de sizler de yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şimdi siz isterseniz geçelim Booyah Pass otuz bire ama Booyah Pass otuz bire geçmeden önce küçük bir reklam arasına girmek istiyorum. Bu tarz içerikler hoşuna gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsan iki saniyeni ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsin. Aynı şekilde kanalımızın hype puanı açıldı. Yorumları sağ kısma kaydıraraktan hype verebilirsin. Ve bu videonun senin gibi başka Free Fire oyuncularının da karşısına çıkar diyelim. Ve son olarak da şu anda ekranda görmüş olduğum katılan arkadaşlara da can ve gönülden teşekkür ederim. Kanalın büyümesinde destek verdikleri için. Evet, şimdi arkadaşlar sezon otuzun Booyah Pass'ini gösterdik. Ve şimdi ise isterseniz sezon otuz birde gelecek olan Booyah Pass'i de gösterelim ya. Neyse arkadaşlar, ödüllere detaylı bir şekilde kesinlikle bakmadım. Sizlerle beraber daha iyi şekilde inceleyebilmek için. Evet, şöyle sezon otuz bire geçtiğimizde ise arkadaşlar ilk olarak seviye birde bu tarz bir Booyah Pass karşılıyor. Yani böyle televizyon temalı kız kıyafeti bu tarzda. Yani ne bileyim pek de hoşuma gitmedi açıkçası, yani söyleyecek pek de bir şey bulamadım. Hani yine şöyle diğer ödüllerine bakalım, diğer ödüller nasıl. Şimdi arkadaşlar bu tarz bir üstümüz var. Yine pantolon idare eder olmuş ama yani televizyon teması biraz saçma. Hani bir televizyonda evet keli gözüküyor. Her karakter için özel bir kişi mi gözüküyor yoksa hepsi mi keli? Orası tartışılır. Seviye onda ücretsiz bir loot sandığımız. Seviye yirmide ise arkadaşlar bu tarz bir bayrağımız. Ücretli kısımda ise bu tarzda bir yüzen aracımız olacak. Seviye otuz tarafına geldiğimizde ise yine bu tarz bir sörf tahtası ki böyle joystick'i yani gamepad'i anımsatan bir desen olmuş. Seviye kırkta ise yine bu tarzda bir el bombası olacak. Yine el bombası olaraktan da yine Booyah Pass'e yakın bir tasarım olmuş. Seviye elli tarafına geldiğimizde ücretsiz kısımda avatarımız, ücretli ise arkadaşlar doldurma hızı iki, mesafeyi bir arttıran bir A N doksan dört ölüm anonsu desen artık yani silah otomatına bile gelmiş olan ölüm anonsu silahı Booyah Pass için tekrar satıyorsun. Seviye altmışa verecek olan bir adet F F bıçağı. Yine seviye seksen tarafına geldiğimizde ücretsiz alabileceğimiz bu tarz bir maskemiz olacak. Ücretli kısımda ise yine arkadaşlar sırt çantası olacak.
Evet, şöyle seviye seksen tarafına geldiğimizde ücretsiz kısmında verecek olan yine bu tarz bir Lusandı ki Lusan'da bence ücretsiz eşya için bence gayet güzel. Yine seviye doksanda bu tarzda verilecek olan bir gardiyanımız olacak. Yine gardiyan açısından da idare eder olmuş. Ve son olaraktan da seviye yüz tarafında bu tarz bir erkek kıyafeti olacak. Neyse arkadaşlar, bu erkek kıyafetinde ise cam kısmında Maxi'nin yüzü olacak. Yani hangi karakteri kullanımı önemli değil. Bir tanesinde Kelly, diğerinde de Max'in olacak her halükarda. Evet, yeni gelecek olan Booyah Pass otuz birimizdeki erkek kıyafeti de bu şekildeydi. Yani arkadaşlar bugünkü video içerisinde sezon otuz ve otuz bir içerisindeki gelecek olan iki tane Booyah Pass'i sizlere gösterdik. Peki bu Booyah Pass'ler hakkında olan düşünceleriniz nelerdir? Yine bu konu hakkında olan düşüncelerinizi ise lütfen yorumlar kısmına yazın. Yani her ne kadar ki sezon otuz benim hoşuma gitse de sezon otuz birde bir o kadar hoşuma gitmedi. Yani ne bileyim, Booyah Pass'e pek de yakışacak bir kıyafet değil açıkçası. Yani zaten artık Booyah Pass'te açtığımız tüm eşyalardan hiçbir kıyafeti kombin yapamıyoruz. Çünkü hepsi birbirinden fazla parlak olduğu için hiçbir fazla kombin yapmak istemiyorum açıkçası. Evet, her neyse arkadaşlar, bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugünkü video içerisinde sezon otuz ve otuz bire gelecek olan Booyah Pass'leri sizlere gösterdik. Yine bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Kendinize iyi bakın.